Şimdi konuşacağım öyle. Bakın saksı yaptım. Kağıt, karton. Bir de e, şöyle bir şeye başlamıştım. Başlayalı çok oldu bu arada da. Dün işte şey yaptım, çoğu bitmemişti. Sonra çok kötü oldu. Sonra dedim ki ben bunun üstünü boyayıp başka bir şey yapayım. Sonra e, üstünü boyayıp başka bir şey yapmaktan vazgeçtim. Çünkü kaldıkça hani o kadar da kötü değil de hani düzeltilebilirmiş gibi geldi. O yüzden bunu tekrar bakacağım. Ya bence düzelir ya, bilmiyorum. Ve bakın sulu boya kutuma şey yaptım. Çıkartma yapıştırdım ama şey güzel olmadı çünkü çok da çıkartma şeyim de yoktu aslında. Bir de resim çizdim. Ama bitmedi. Şu an çok e, boş görünüyor ama daha kaplanın çizgilerini yapacağım. Bir de e, işte gökyüzü olacak, yıldızlar falan. Bir sürü çiçek olması lazım aslında. Bir de şey çiziyordum. Zeus tarafından kaçırılan Europa'yı ama videoda görünmüyor. Çünkü sadece şeyini çizdim hani. Ee, bunu da şey yapacağım. Asetat almaya gittim bugün ama şeyim yoktu. otuz beş elli asetat yoktu. Sadece A dört boyutunda vardı. O yüzden bunu A dört boyutunda üstüne koyup akrilikle boyayacağım ama vernik de yoktu ve tuval astarı da yoktu. Tuval astarı bulabilsem şey yapacaktım aslında. Dolap kapağını sökecektim. Onu işte astarlayıp ona ben bunu çizecektim aslında akrilikle ama başka bir şey çizerim muhtemelen artık. Ya da yine bunu çizerim, bilmiyorum. Bir de bir de ne vardı? Boş. Silikon tabancası aldım. Abi çok çok tatlı bir şey.
Premium'la yalnızca müziğe odaklan.
Şuna bak. Açma kapama şeyi var.
Milyonlarca şarkıyı içeren geniş kataloğumuzu sesli reklamlar olmadan keşfet ya da çalma listelerini indirip istediğin her yerde dinle.
Bize silikon tabancası vardı aslında. Sonra şey oldu. Ee, bozuldu. Ben yine bozuk kullanıyordum.
Ayrıca istediğin gibi geriye ve ileriye atlayarak en sevdiğin şarkıları istediğin sırada dinleyebilirsin.
Sonra artık hiç kullanılmamaya başladı. Ben dedim ki bir tane alayım, ne olacak? Çünkü hani ihtiyacım olan bir şey, kullandığım bir şey.
Dinleme deneyiminin kontrolü daima sende.
O yüzden gittim silikon tabancası aldım ve hani gerçekten hayattaki bütün eksiğim buymuş.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Hani bizim silikon tabancamız şeydi mesela. Böyle hani videolarda falan yapıyorlar ya, dümdüz çizgiler çekiyorlar, yok şekil şukul bilmem ne.
Yemeğinin tuzunu
Bizim, bizde öyle bir şey olmuyordu. Ama bununla yapabiliyorum. Şunun şeylerini de, şu dal aralarını da silikonla yaptım.
Olmak da çok önemli. Premium'la müzik videolarını izle, eğlencenin tadını çıkar.
Yaprakları kağıt banttan yaptım. Çok önemli değil. Ee,
Aradığın eksiksiz müzik deneyimi burada. Artık hiçbir eksiğim yok diyebilirsin.
yani hani artık bütün o içinde bulunduğum saçma sapan aşk arayışından da çıktım hani.
Spotify Premium müzik videolarını hemen dene.
Çünkü ihtiyacım olan şey buymuş. Hani buna ihtiyacım varmış. Bütün eksiğim buymuş hani. Zaten hani çok fazla hani diyorum. Bir dakika, gerildim. Şeyi bulamıyorum. Hani mükemmel insan karşıma çıkmayacak. O zaman hani çıkmasın, ne olacak abi? Benim minik bir silikon tabancam var. O yüzden hiçbir şeyde ihtiyacım yok. Şimdi ben aslında bir şeyler konuşmak istiyordum da ya, üf, ben hiç beceremem öyle şeyleri. Bu kadar da teşekkürler.